Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çakır Bey. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir fivem troll videosuyla karşınızdayım. Bu aralar çok müsait değildim kardeş. O yüzden bu haftaki video gecikti. Daha doğrusu geçen haftaki video gecikti. Elimden geldiğince sizlere video çıkarmaya çalışıyorum. Size desteklerinizi gösterin kardeş. Haberiniz olsun ha. Ayık mısınız? Neyse kardeş, abone olup like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz bu konuda. Video atmayı isteğim gelir daha doğrusu. Neyse o zaman hadi videoya geçek.
Kullan.
Sanki gerçek iPhone aldık, güvenlik cevabı diyor bir de. Hangi şehirde doğdun, güvenlik cevabı sana ne?
Hay amını götünü sikeyim, bir açamadım şu telefonu ya.
Kaydedilmiştir. Koyuya devam. Adamla telefon aktife vuruyor. Bir saattir aktife bırakmıyor. Hah. Şimdi şuradan bir
Hay anasını sikeyim, amına koyayım telefonu açam.
reklam. Abi ara beni. Alo.
He.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kral, nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah iyilik versin, neredesin?
Sen neredesin?
Marketteyim.
Ne yapıyorsun markette?
Ananı arıyorum.
Telefon aldım.
Ha, konumun nere?
Sosyal.
Tamam, serisinden bana konum gönder, geliyorum canım benim.
Tamamdır. Sizin aile var mıydı kral?
Var hala var, sen konum gönder.
Biz 5 kişiyiz de.
Alacağız biz seni. Geliyorum geliyorum.
Dur konum atak şuna bir bakalım. Konum gönder. Şimdi dayıoğlu bekle, şuraya pusuya atıyoruz, tamam mı? Adamlar gelince arabayla bir koyuyorum. Kemerini tak ama.
Bakayım. Ay kemer takılıymış, tamam.
Şunu da atak da yukarı yapacağız.
Nerede bu amına koyayım ya?
Kapatmış orospu. Başka biriyle mi konuşacağım? Aha dur. Alo. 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 Kralinzo, ben sana konumu attım, burada bekliyorum. Alo. Rus evladı, konuşsana. Konuş. Çıkardım, konuş hadi.
Pembeli ara beni. Aha be, çalmıyor.
Alo. Çıkardım, haydi konuş. Alo. Konuşsana. Amını götünü siktiğim. He.
Çakalları bir daha arayın
Bekle geliyorum, sikeceğim senin anayı.
Ne diyorsun oğlum ya?
göttünüz yiyorsa.
Aha geldiler. Kirve geldiler, hazırlan.
Aa. Aa.
Dur geliyorlar, dur. Bekle geliyoruz dedi son an.
Sağdan mı gelecekler soldan mı? Tek merak ettiğim konu bu.
Araba şimdi bizi, onlar bizim arabayı vursa bizim araba yerinden kıpırdamıyor. Ayıktın mı? Aa.
Aa geliyorlar mı?
Aa geldi.
Aa, sağda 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 sağda.
Geldi dur.
Aa.
Yok.
Abi geldiler abi. Amına koyayım ölmeyek. Ananı sikeyim. Eren abi. <laughs>
<laughs> O nasıl bir gidiş?
Ananı sikeyim.
Anasını ızdırabını siktiğime bak sen. Anasını sikeceğim şimdi, şuradan bir çıkam yok mu? Anasını dingilini sikeceğim. Amına koyduğum seni, bekle gelimdir. Sen ileride bir yerde durursun Allah be. Amına siktiğim, oyun kastı yoksa yok. Amına koyduğum.
William Kor yeni bir reklam mı yayınladı?
Amına soktuğum seni. Bak hani nasıl uçtu. Ne yapar la bu, ne yapar la bu, ne yapar? La bu ne yapar la? Amına siktiğim.
<laughs>
Çık amına koyayım. Ne diyorsun ya?
Amına koyayım.
436.
Ne? Ne diyorsun?
Reis!
He?
Ben senin ayağını öpeceğim. İnsen aşağıya.
Niye?
Bir in in reis.
Niye ki?
İn.
Niye?
Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Banlarım vallahi, yoksa banlarım.
Niye?
İn. Vallahi banlarım, in aşağı.
Niye?
İniyor mu inmiyor mu?
Kral
436 bak Aydın. İn.
kanalıma abone olsana.
Tamam olacağım kanka, in aşağı.
Çakır Bey YouTube abone olur musun?
Tamam kanka, in aşağı abi.
Kırmızı logolu 919 abone. Abone ol da 920 olsun.
Tamam kanka, söz olacağım, in aşağı.
Abone ol.
Tamam olacağım, söz. İn aşağı.
Abone ol. De abone olacağım.
Söz olacağım lan. İn aşağı.
Hayır, de abone olacağım.
De, abone olacağım.
Ha, olmadı ama sen yanlış söyledin. De abone olacağım.
Ya Testo Taylan.
Kanka sikeceğim şimdi Kadıköy Boğası'nın şeyine ha.
<chuckles> Şimdi bir şey diyeceğim, ciddili ciddili ban yersek.
O ne lan? Sikerim banından belki neyi var?
Amına koyayım. Ya siktir et araba.
Çok da sikim. O ne? Abo. Kral ne yapıyorsun? Yanın ortasında araba mı kondur? Orospu çocuğu.
Aa, polis geldi.
Ay! Ay!
Polis geldi.
Yanlışlıkla çarptım. Yanlışlıkla çarptım. Memurum bir şeyiniz var mı?
Sağa çek kapat.
Kafam. Abo ya, seni mi anladı <laughs> yanlışlıkla.
Aa, ban yedik. Ben niye ban yedim?
Seni mi anladı yanlışlıkla.
Sağa çek.
İllegal RPF'ten amını götünü sikeyim.
Sağa çek, sana dökeceğim. Şimdi uç.
Bir dakika, ben ban yemedim
Sağa çektim.
Bekle da.
ya bence.
Tamam, in araçtan şimdi.
Kanka ben ban yemedim ya.
Niye ki?
Bekle. İn araçtan.
Bennett bir şey yazmadı. Düz illegal RPF yazdı.
Bekliyorum memurum peki.
İn.
Beni niye banladı?
429 tamam kanka, bekle.
Ben bir şey yapmadım amına koyayım.
Bekle.
Ya bir siktir git amını siktiğim.
Lan dur.
Patlamıyor. Konuşma sikerim şimdi Ferişte. Orospu evladı seni. Oğlum ananızı sikerim, adam olun lan. Oğlum ananı sikerim sen de. Siktir git. Baba la konuşma la.
Lan adam öldü adam.
Amına koyayım.
Gitti amına.
Ya Eren abi yayına bakman lazımdı. Gökdelenin oraya
Oğlum bak
Bakıyorum izliyorum izliyorum.
kadar uçtu adam.
sikerim la. Bak hele şşş çek la. Oğlum bak çık, adamlar gökdelen ölçtü.
Mavile gir, mavile gir, mavile gir. Yapıştır.
Ama ne koyduğum seni.
Amına koyayım ya.
Oğlum ne yapıyorsun la? Polisim la ben. Şş, bak hele birader yapma la onu. Kral bir şeyin var mı? Allah kurtarsın amin ya Rabbi. Sikerim şimdi perişan ben sana.
Arabanın yarısı yok amına koyayım, arabaya bak.
Ben koyarım. Oğlum benim araba her şekil gider ha, ayık olun. Ananızı sikerim, haberiniz olsun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.